Dünyanın en kötü insanlarından birisi, üç kez Eflak Voyvodası olmuş askeri komutan üçüncü Vlad Tepeş. Çoğu kişi onu aslında Kont Dracula lakabıyla tanır. Vampir inancının köklerini atan Kazıklı Voyvoda. Osmanlı'da dahil olmak üzere herkes tarafından dönemin en korkunç ve en acımasız insanı olarak tanımlanıyor. İnsanları öldürmekten aldığı zevk, uyguladığı öldürme ve işkence metotları yüzünden vampir olarak nitelendirilen Kazıklı Voyvoda, adından da anlaşılacağı üzere en çok düşmanlarını kazığa oturtmasıyla biliniyor. Bu kazıkların boyutu da düşmanın boyuna göre belirleniyordu. Kazık düşmanın ağzından ya da göğsünden çıkana kadar işkenceye devam edilirdi. Kayıtlara göre acımasız Vlad sadece insanları değil aynı zamanda hayvanları da kazığa oturtmaktan zevk alan biridir. Vlad'ı bu kadar acımasız yapan sadece kazık işkencesi değil, aynı zamanda kazığın sivriliğiydi. Vlad kazığın ucunun tamamen sivri olmamasını, çok fazla sivri olursa düşmanların hemen öleceğini ve eğlencenin biteceğini düşünürmüş. Bu yüzden de kazığa oturtulan insanlar bu acıyı saatlerce hatta günlerce hissettikten sonra can verebilirmiş. Vlad'ın tarihin en kötü insanlarından biri olduğunu kanıtlayan en büyük özelliği ise bebekleri ve anneleri de kazıkla öldürdüğü gerçeğiydi. Kazığa oturtma Vlad'ın tercih ettiği tek işkence yöntemi değildi. Boğmak, sıcak suyla yakmak, duvara çivilemek, derisini yüzmek ve cinsel organlar başta olmak üzere belirli uzuvları kesmek Vlad'in düşmanlarına uyguladığı diğer metotlar arasında yer alıyordu. Vlad fakirlerden, hastalıklı insanlardan ve dilencilerden nefret ediyordu. Bu nefret o kadar büyümüştü ki bir gün Eflak'taki bütün fakirleri sahte bir partiye davet etti ve onlara fakirlikten kurtulmak ister miydiniz diye sordu. Odada bulunan tüm insanlar evet cevabını verince Vlad hepsini ateşe verdi ve can çekişerek ölmelerini izledi. Vlad'in o dönemde yüz binden fazla kişiyi, Eflak nüfusunun da yüzde yirmisinden fazlasını öldürdüğü biliniyor. Küçük çocukları fırına atıp ailelerini kendi çocuklarını yemeye zorlayan Vlad, bin dört yüz yetmiş altı yılında Osmanlı Devleti akıncılarından Mihaloğulları tarafından idam edildi. Söylenecek söz yok. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar.